Tsubasa.
Ha?
Kojiro için mi endişeleniyorsun yoksa?
Ya, hı hı. Evet.
Ben endişelenmiyorum çünkü ne yapıp edip mutlaka maça yetişecektir.
Evet. Ben de öyle düşünüyorum Ishizaki.
Hey! Neden sallanıp duruyorsunuz? Gitmeliyiz hemen.
Hayır. Hyuga hala gelmedi.
Kaptan olmadan mı mücadele edeceğiz?
Kojiro! Kojiro! Ayağa kalk Kojiro.
Tamam Koç Kira.
Bu hafta gerçekten çok iyi çalıştın evlat.
Hyuga!
Hyuga!
Hyuga iyi misin? Bir şey yok değil mi?
Kaptan Hyuga!
Hyuga, biz cesaretinden çok etkilendik. Hepimiz senin gibi olmak istiyoruz.
Doğru söylüyor. Sen bizi kendimize getirdin.
Evet, biz de kazanacağız.
Evet Hyuga, lütfen ulusal şampiyonada kupayı kazan, olur mu?
Hepinize teşekkür ederim.
Kojiro, bu Tokyo için gidiş bileti. Hemen git Kojiro ve dilediğin gibi oyna.
Tamam.
Aa bakın.
Ne?
Hyuga gelir sanmıştık ama gelmemiş.
Evet.
Demek haber gerçekten doğruymuş. Kaptan.
Hyuga mutlaka gelip bizimle birlikte olacaktır.